İstiyor mu? Adın nedir?
Hümanur.
Hümanur, kaça gidiyorsun?
Bire.
Bire gidiyorsun. Derslerin nasıl?
İyi.
İyi. O zaman bu dönem takdir alırsan sana daha güzel hediyelerim de olacak, tamam mı?
Tamam.
O zaman ilk sorumuza geçelim. Bu iki resim arasındaki farkı bulabilirsen benden bu hediyeyi kazanacaksın. Üç tane bul, ben sana vereyim.
Tamam.
Hadi bakalım.
Burada çiçek yok.
Çiçek yok, evet. Birinciyi buldun.
Evet.
Hadi bakalım.
Bu sefer bu sefer de burada da sinek yok.
Evet, iki oldu. Bir tane daha bilirsen vereceğim. Hadi.
Tamam. Şey hmm, burada ne var?
Bir tane. Ayılara bak, ayı, ayılara bak, ayılara.
Ha bak, bu küçük, bu büyük.
<laughs> Evet, bravo. Tebrik ediyorum. Böyle vereyim.
Teşekkür.
Rica ederim. Instagram'dan da takip ediyorsanız da iki yüz T L bir para ödülüm olacaktı.
Instagram'ınız var mı? Bak.
İsabeybeenn. Takip edebilirsiniz. Tamamdır. Teşekkür ederim orada. Çok sağ olun.
Sağ olun. İyi.